Herkese merhaba. Türkiye'nin gerçeği deprem gündemli videomla karşınızdayım arkadaşlar. İzmir depremini konuşuyoruz üç gündür. Maalesef yine birçok kişi enkaz altında kaldığı için deprem nedeniyle değil, depremde, deprem esnasında çürük binada yaşayan vatandaşların o binanın altında kalması üzerine birçok kişi hayatını kaybetti. İşte Türkiye'nin belki de yüzleşmesi gereken ve bir numaralı öncelik maddesi haline getirmesi gereken mesele çürük binalar. Bunun önüne geçmemiz artık şart oldu. Evet, AK Parti hükümeti uzun zamandır kentsel dönüşüm için bir mücadele gösteriyor ama demek ki bu yeterli olmuyor. Belki de bazı vatandaşlar bu konuda ayak diretiyor. İşte ne yapılıp edilip zorla da olsa artık çürük binalarda hiçbir vatandaşın yaşamasına, kalmasına izin verilmemeli, müsaade edilmemeli. Sadece kendi canlarını tehlikeye atmıyorlar. Aynı zamanda yanı başlarında veya karşılarında bulunan sağlam apartmanlarda yaşayanları da riske atıyorlar. Maalesef bu çürük binalarda yaşamak zorunda olan veya yaşama konusunda ısrarcı olan vatandaşlar. Ne yapılmalı? Tabii bu enine boyuna tartışılacak bir konu ama tabii ki en başta bu kentsel dönüşüm e, yasası çok daha e, mecburi, insanları mecbur bırakacak yönde e, genişletilmeli, geliştirilmeli diye düşünüyorum. Ve aynı zamanda bu deprem sonrasında gördük ki iki senelik plazalar, lüks binalar bile e, büyük hasarlar görebiliyor. Buradan da şu sonucu çıkarıyoruz. Demek ki doksan dokuz depreminden sonra çıkarılan deprem yönetmeliğiyle birlikte inşaatların, yeni binaların daha güvenli olduğunu düşünüyorduk. Bu düşüncemiz de ters düz olmuş durumda maalesef. Artık yeni binalara da güvenmekte zorlanacağız gibi gözüküyor. Maalesef böyle bir durumda söz konusu. İzmir'de bunun videosunu siz de sosyal medyada izlemişsinizdir. İki sene önce plazadan sıfır daireleri, ofisleri satın alanlar büyük isyan içindelerdi. Yüz binlerce lira para dökmüşlerdi. Güvenilir olduğu için bu binadan daire ya da ofis satın almışlardı ama maalesef bu binaların bile belki daha şiddetli bir depremde yıkılma ihtimali söz konusu. altı virgül altılık bir depremde bile böyle hasar görüyorsa bu binalar daha büyük depremlerde yıkılma ihtimali var. Bunu da e, artık düşünmeden edemiyoruz maalesef. Tabii dediğimiz gibi e, bir numaralı öncelik haline getirilmesi gerekiyor. Depremle mücadele noktasında e, Türkiye'nin önceliğinin artık bu olması gerekiyor. Deprem sonrasında evet Afet e, kurtarma, enkaz kaldırma, AFAD gibi sivil toplum kuruluşları, devletin organizasyonları hızlıca olay yerine intikal ediyorlar. Enkaz kaldırma çalışmalarında büyük tecrübeler edindiler. Son teknolojik cihazlar kullanılıyor. Vatandaşlar oradan kurtarılıyor ama tabii birçok kişi de hayatını kaybediyor. Aslında bizim enkaz kaldırma çalışmalarında mesafe kaydetmemizden daha ziyade önemli olan afet öncesinde, deprem meydana gelmeden önce e, yapılması gerekenleri yapmış olmamız gerekiyor. Tabii bunun da dediğim gibi, az önce söylediğim gibi bir numaralı belki de ilk maddesi çürük binalarda hiç kimsenin artık oturamıyor olması. Peki bugün aynı zamanda neye değineceğiz arkadaşlar? Depremle ilgili bir videodan bahsettik. İzmir depreminden yola çıkarak hatırlatmada bulunalım. E, şu ana kadar Türkiye'de Anadolu topraklarında yedinin üzerinde yirmi üç büyük deprem olmuş. Birçoğu, şöyle bir baktım listeye, sizlerle de şimdi paylaşacağım. İstanbul'da meydana gelmiş. Malumunuz Marmara depremi Gölcük'te olmuştu. İstanbul'da değil ama İstanbul'da ağır hasar almıştı. Eğer İstanbul merkezi yedinin üzerinde büyük bir deprem olursa neler yaşarız düşünmek bile istemiyorum. Tam anlamıyla bir felaket ortaya çıkabilir. O yüzden de bu bahsettiğim deprem öncesi yapılması gereken hazırlıklar anlamında verilmesi gereken mücadelede bir numaralı öncelikli şehrin İstanbul olması lazım. Kentsel dönüşümün tam anlamıyla burada tamamlanmış olması, binaların depreme dayanıklı bir şekilde yapılması, yenilenmesi gerekiyor. E, artık belki başka önceliklerimiz varsa da ülke olarak e, bunlardan ziyade şu an itibarıyla e, bu depreme, bu büyük beklenilen depreme odaklanmamız gerekiyor. yirmi üç deprem dedim, yedinin üzerinde ilki bin beş yüz dokuz yılında meydana geldi İstanbul'da. Şöyle bir kısaca o depremde yaşananları sizlerle paylaşmak istiyorum. Marmara Denizi'nin adalar yakınlarında Osmanlı döneminde on Eylül bin beş yüz dokuz yılında meydana geldi bu deprem. İstanbul'da çevresinin kırk gün boyunca sallandığı belirtildi ve Kıyamet-i Suğra, yani küçük kıyamet olarak adlandırılmıştı. yedi virgül iki büyüklüğündeki bu depremde tam yüz otuz bin kişi hayatını kaybetti arkadaşlar. Tam yüz otuz bin kişi ki o dönem İstanbul'un nüfusu ne kadar olabilir ki? bin beş yüz dokuzdan bahsediyoruz. Belki bir milyon bile yoktu. Belki üç yüz bin, beş yüz bin kişi vardı. yüz otuz bin kişi desek üçte biri, dörtte biri hayatını kaybetmiş. bin beş yüz dokuzdaki depremden tam iki yüz on yıl sonra bin yedi yüz on dokuz yılında yine büyük bir deprem daha yaşandı. Bu deprem de İstanbul'da meydana geldi.
İstanbul ve çevresinde hissedildi. yirmi dört Mayıs bin yedi yüz on dokuzda büyük hasara yol açtı. Çok sayıda evle birlikte cami ve hamamlar yıkıldı. Mihrimah Sultan Camisi ile medrese kubbelerinde çökmeler, Yedikule ve Ahırkapı arasındaki sur ve burçlarda ise hasarlar meydana geldi ve bu deprem İzmit'te de hasara yol açtı. bin yedi yüz on dokuzdan sonra arkadaşlar yine İstanbul'da bir kez daha, bu sefer iki yüz on yıl gibi uzun bir süre geçmedi. bin yedi yüz altmış altı yılında, yani kırk yedi yıl kadar sonra bir deprem daha, yedinin üzerinde bir deprem daha meydana geldi İstanbul'da. E, ve bu depremde yirmi iki Mayıs bin yedi yüz altmış altıda meydana geldi ve artçılarla üç ay sürdüğü belirtiliyor bu depremin. Çok sayıda evle birlikte aralarında Fatih Sultan Mehmet'in inşa ettirdiği Fatih Camisi'nin de olduğu birçok cami yıkıldı. Baruthane, Kapalı Çarşı, Surlar, Saraçhane, Tophane, Yeniçeri Kışlaları ve Topkapı Sarayı'nda ise hasarlar oluştu. Yine bu depremde de birçok insan hayatını kaybetti. İstanbul'da bin yedi yüz altmış altıdan sonra bir de bin sekiz yüz doksan dört yılında büyük bir deprem meydana geldi. O depreme de bir bakalım şöyle. Temmuz bin sekiz yüz doksan dörtte oldu bu deprem. Geniş bir alanda hissedildi. Büyük hasara yol açtı. Büyük hareketi arz olarak anıldı bu deprem. Eminönü ve Fatih'teki yapılarla kapalı çarşı yıkıldı. Yalova ve Adapazarı da İstanbul'da bin sekiz yüz doksan dört yılında meydana gelen bu depremden etkilendi. Evet, biraz daha yakın bir tarihe geliyoruz. yirminci yüzyılda bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Erzincan'da çok büyük bir deprem meydana gelmişti. Orada da on binlerce kişi hayatını kaybetmişti. Erzincan'da yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz dokuzda olmuştu bu deprem ve yüz on altı bin dolayında yapı yıkılmıştı. Bu depremin büyüklüğü yedi virgül dokuzdu. yedi virgül dokuz, neredeyse sekiz büyüklüğünde bir depremden bahsediyoruz. Erzincan'da bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde otuz üç bin kişi hayatını kaybetti ve yüz bin kişi de yaralandı ve bu deprem Türkiye sınırları içerisinde yaşanmış en büyük sarsıntı olarak yedi virgül dokuz büyüklüğündeki bu deprem en büyük sarsıntı olarak kayıtlara geçti. Daha sonra bin dokuz yüz otuz dokuzdaki Erzincan depreminden sadece üç yıl kadar sonra Erbaa'da, Tokat'ta bin dokuz yüz kırk iki yılında bir büyük deprem daha meydana geldi. Tokat'ın Erbaa ilçesinde yedi büyüklüğündeki bu depremde ise üç bin kişi yaşamını yitirdi. Ve sadece bir sene sonra, bin dokuz yüz kırk ikiden bir sene sonra bin dokuz yüz kırk üçte Samsun'un Ladik ilçesinde de yine yedinin üzerinde büyüklükte bir deprem daha oldu.
Samsun'un Ladik ilçesinde yirmi altı Kasım bin dokuz yüz kırk üçte meydana geldi. yedi virgül altı büyüklüğündeki bu deprem Taşova'dan Ilgaz'a kadar uzanan yerleşim yerlerinde hissedildi ve bölgedeki binaların yüzde yetmiş beşinin yani dörtte üçünün yıkıldığı ortaya çıktı. Depremde yaklaşık iki bin üç yüz kişi hayatını kaybetti ve beş bin kişi de yaralandı. bin dokuz yüz altmış altı yılına geldiğimizde Muş'un Varto ilçesinde yine çok büyük bir deprem daha oldu. İlki yedi Mart'ta meydana geldi bu depremin. on dört kişi hayatını kaybetti, yetmiş beş kişi yaralandı. on dokuz Ağustos'ta da yine aynı yılda bin dokuz yüz altmış altı on dokuz Ağustos'ta meydana gelen ikinci depremde ise yaklaşık iki bin dört yüz kişi öldü ve bin beş yüz kişi de yaralandı. Geçiyoruz bin dokuz yüz yetmiş altı Çaldıran depremine. Van'da benim doğduğum yılda, e, Çaldıran'da bir deprem, bir büyük deprem daha meydana geldi. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş altıda on bine yakın yapı hasar gördü. yedi buçuk büyüklüğündeydi bu deprem ve yaklaşık üç bin sekiz yüz kırk kişi bu depremde hayatını kaybetti. beş yüz kişi ise yaralandı. Ve geliyoruz bin dokuz yüz doksan dokuzdaki o büyük Gölcük depremine. Tüm Marmara'yı etkilemişti. Binlerce kişi hayatını kaybetmişti. Çok sayıda kişi yaralanmıştı. Birçok bina enkaz olmuş, adeta moloz haline dönüşmüştü. Yakın bir zamanda biz de, ben de o zaman İstanbul Bakırköy'de bu depremi çok şiddetli bir şekilde gece üç sıfır ikide hissettim. O sarsıntıyla yataktan zıplayarak uyandım ve tabii bilinçsiz olduğumuz için beşinci katta olmama rağmen hızla bir anda kendimi sokakta bulmuştum. O merdivenlerden inmemin aslında ne kadar tehlikeli olduğunu daha sonra idrak etmiştim. Ve günlerce biz de dışarıda yatmıştık. Yaz dönemi olmasının belki de getirdiği avantajla okulun bahçesinde yattık, apartmanın bahçesinde yattık ve gerçekten çok zor günleri aslında biz İstanbullular değil, özellikle Gölcük'te, o bölgede yaşayanlar, Sakarya'da yaşayanlar geçirmişlerdi. Çok zor günlerdi ve o zaman demişti ki uzmanlar otuz sene içinde bu sefer İstanbul merkezli bir büyük deprem meydana gelme ihtimali var. En fazla otuz yıl içinde demişlerdi ve üzerinden yirmi yirmi bir yıl geçti. O yüzden de videonun başında söylediğim gibi bir numaralı önceliğimizin depremle mücadele ve depreme hazırlık olması lazım Türkiye'nin. Bunu bir kez daha altını çizelim. Bu bin dokuz yüz doksan dokuzdaki Gölcük depreminde Kocaeli'deki on yedi Ağustos'ta yedi virgül dört şiddetinde meydana gelen depremde büyük can ve mal kaybı yaşandı. Yaklaşık kırk beş saniye sürdü ve Türkiye'nin deprem geçmişinde en uzun deprem olarak kayıtlara geçti Gölcük depremi. Tüm Marmara bölgesinin yanı sıra Ankara'dan İzmir'e kadar geniş bir alanda hissedildi ve bu depremde on yedi bin yüz on sekiz kişinin öldüğü, yirmi beş bine yakın kişinin de yaralandığı açıklanmıştı.
Düzce'de yine aynı yılda bin dokuz yüz doksan dokuzda Düzce depremi de oldu. Bu kez birkaç ay sonra Kasım ayında e, ve on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuzdaki yedi virgül iki büyüklüğündeki bu depremde otuz saniye sürmüştü arkadaşlar. O deprem de birçok ilden hissedilmişti. Hatta Ukrayna'dan bile hissedilmişti Düzce'de yaşanan deprem. Burada da birçok kişi hayatını kaybetmişti. Birçok bina hasar görmüştü Düzce'deki depremde. Van'da iki bin on bir yılında bir deprem oldu. Yine yedi büyüklüğünde, yedinin üzerindeki bir büyüklükte bir deprem daha oldu. Artık yavaş yavaş e, yaklaşıyoruz günümüzdeki tarihe. iki bin on bir yılında, bundan dokuz sene önce yirmi üç Ekim iki bin on birde yedi virgül iki büyüklüğünde bir deprem oldu ve yirmi beş saniye sürdü. Burada da bu depremde de, Van'daki bu büyük depremde de altı yüz bir kişi hayatını kaybetti. Öte yandan büyüklüğü yedinin altında ancak etkisi şiddetli olan depremler de meydana geldi. Ege bölgesinde, Ege Denizi'nde, Bodrum ve Kos açıklarında yirmi bir Temmuz iki bin on yedide altı virgül altı büyüklüğünde bir deprem oldu. Ve işte yine aynı şiddette, aynı büyüklükte İzmir'de altı virgül altı büyüklüğünde bir deprem yaşamış olduk. Umuyoruz bundan sonra uzun bir süre deprem yaşamayız ama bir gerçek, biz bir deprem ülkesiyiz. Japonya gibi Kuzey Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu fay hattı, birçok deprem fay hattının üzerindeyiz. Bir kez daha bu videonun vesilesiyle ben de kendi adıma hatırlatmış olayım. Mutlaka ve mutlaka hem kişisel olarak hem de e, devlet olarak ülke çapında depreme her anlamda hazırlıklı olmalıyız. Videonun sonuna geldik. Bu depreme hazırlık meselesiyle ilgili yorumlarınızı da videonun altına bekliyorum. Hepsini tek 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 cevaplamaya çalışacağım. Videoyu beğendiyseniz tabii ki like tuşuna basmayı ve bizi, kanalımızı desteklemeyi unutmayın. Yeni videolarda kısa süre içerisinde tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.